Efendim herkese merhabalar. Bugün gerçekten çok çok önemli bir konuyla ilgili bu video hazırlıyorum. Bugün hazırladığım ikinci video, birkaç tane video daha hazırlayacağım. Dualarınızı bekleriz. Yarın zorlu bir yolculuk olacak. Şimdi çok önemli dedim ancak ne hikmetse Batı emperyalizmi karşı olduğunu söyleyen, karşıtı olan Türkiye'deki sözde muhafazakar, sözde solcu, sözde halkçı, sözde ulusalcı medyada bu olay sıradan bir haber olarak göründü. Neydi bu olay? Telegram'ın sahibi ve kurucusu Pavel Durov gittiği Paris'te havaalanında, Paris'teki havaalanında istihbarat servisi tarafından görüntülerden gördüğümüz kadarıyla kelimenin tam anlamıyla kaçırılıyor. Yani bir hukuki metin tebliğ edilerek alınmıyor, gözaltı falan yok, tamamen kaçırılıyor ve kaçıranların yöntemlerine baktığımızda tamamen Fransız istihbaratının işi. Zaten polis de biraz tuhaf bakıyor, gümrük polisine, Fransız polisine falan bakıyoruz, böyle tuhaf bakıyorlar. Sonra Fransa bu görüntüleri kaldırttı, çok enteresandır. Hemen bütün şeyden, YouTube'dan kaldırttılar. Bunu ulusal güvenlik gerekçesiyle kaldırtmışlar. Pavel olayı çok çok önemli bir olay. Çünkü Pavel özgürlüğün, bağımsızlığın ve gerçekten insan haklarının, daha doğrusu zulme uğrayan insanların kendilerini ifade edebildiği, çığlıklarını, feryatlarını dünyaya duyurabildiği bir alan olan Telegram'ın sahibiydi. Ve Pavel bu Telegram'ı kapatmadı. Pavel daha önce işte 2010'lu yıllardaki Batı yanlısı, batıcı darbeyi Ukrayna'daki batıcı darbeyi yapan, yöneten ve yürüten şahısların hesaplarına da engel koymadı ve Telegram o Ukrayna'daki batıcı darbede tam bir haberleşme aracı olarak kullanıldı. Facebook ve Twitter'a Ukraynalılar fazla kullanmıyorlardı o dönem. Çoğunlukla Telegram'ı kullanıyorlardı ve Telegram kanalları üzerinden darbeciler Ukrayna'da batıcı darbeyi gerçekleştirip ve normal, ulusal, vatansever Ukraynalıları göndermişlerdi. Bunun üzerine Rusya bakın Pavel'i tutuklamadı. O zaman o dönemki Rusya Devlet Başkanı Medvedev, sanırım devlet başkanıydı evet o dönemlerde. Medvedev çok ağır konuştu ama Rus yasaları Pavel'i tutuklamadı. Çünkü yaptığı bir suç yoktu, bir haberleşme, iletişim alanı. Eğer suç işleyen varsa suçlunun yakalanması lazım. Yani örneğin şimdi bu şu basit bir cep telefonu. Bu telefonun diyelim ki Türkiye'deki X şirketi bize hizmet sunuyor. İşte Türk Telekom, Turkcell.
var. Ve Türk Telekom, bir de Telsim miydi o? Telsim'in şu anki adını bilmiyorum. Bu üç tane operatör var ve siz örneğin Turkcell'in operatörünün şeyini kullanıyorsunuz. Ha, Vodafone, Telsim Vodafone'a dönüşmüş. Teşekkür ederim, aslan arkadaşımız bunu bana söyledi. Şimdi diyelim ki Vodafone'un operatörünü kullanıyorsunuz, sim kartını kullanıyorsunuz ve burada suç işliyorsunuz, suç örgütü yönetiyorsunuz, insanların ölmesine, öldürülmesine emir veriyorsunuz. Burada Vodafone'un, Türk Telekom'un veya Telsim'in ne suçu var? Siz bir yasalara bağlı bir şekilde bir hizmet sunuyorsunuz ve insanlar o hizmeti kullanıyor, faydalanıyor. Bu sizin suçunuz değil. Ve Rusya iç yasası, bakın Rusya diktatörlük diyorlar ya, evet diktatörlük birçok anlamda gerçekten Rusya'da ciddi sıkıntılar var diktatöryel anlamda. Ama Rusya ve Doğu Batı gibi iki yüzlü ahlaksız değil. Batı'nın esas diktatörlüğü, yani diktatörlüğü dünyaya yayan, modern diktayı dünyaya dayatan Batı'dır. Şimdi ben Pavel'in neden tutuklandığını anlatınca hepiniz şok olacağına eminim. Kısaca Pavel neydi, kimdi, ne yaptı, neden Fransa'dan tutuklandı? Hep beraber oraya bakalım. Arkadaşlar, mevcut küresel sistem tamamen Batı'nın çıkarlarını, Batı emperyalizmini ve Batı'nın sömürgeciliğini korumak ve ilelebet sürdürmek üzere kurulu bir sistemdir. Uluslararası hukuk ve uluslararası kanun koruyuculuğu, eşit haklar falan vesaire tamamı kelimenin tam anlamıyla hepsi hikaye çöptür. Amiyane tabirle çok özür dileyerek söyleyeyim mi? Uluslararası hukuk diye bir şey tırıvırıdır. Göz boyamak için kurulmuş aparatlardı işte bu uluslararası mahkemeler falan. Hepsi birer Batı'nın makyaj odasıdır. Batı sisteminin makyaj odasıdır. Şimdi Durov olayına bakalım. Telegram neden Yahudiler, Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa için büyük bir baş ağrısı oldu? Neden sahibi Pavel Durov Paris Havaalanı'nda kelimenin tam anlamıyla kaçırılmasına karar verildi? Telegram'ın kurucusu ve CEO'su Pavel Durov Fransa'da tutuklandı ve hakkında farklı suçlamalar var. Telegram işlediği ilk büyük suç Batı sistemine karşı İsrail'in Gazze'de uyguladığı soykırım ve katliam hakkındaki bilgi edinmenin başlıca kaynağıydı. Bakın Twitter'da ilk başta bunu engellemeye çalıştılar ve insanlar zaten eski Twitter uygulamalarından dolayı büyük hesapların kapatılacağı endişesiyle bunu paylaşmadılar.
Ve Filistinlilerin sesini dünya uzun süre ilk başta Telegram yaydı. Zaten insanlar Telegram'dan duyunca sosyal medya hesaplarına yüklendiler. Maalesef bu konuda Facebook sınıfta kaldı ama Twitter bütün baskılara rağmen bunları açmaya ve bunları Filistin hesaplarını kapatmaya, Filistin'deki vahşeti yayınlanan hesapları kapatmaya reddetti. Şimdi İsrail'in Filistin'de işlediği o katliamlar, çocuk toplu cinayetler falan tamamı Telegram'da binlerce hesaplara yayıldı ve dünya bunu gördü. Dünya sokağı, dünya insanı ve dünya vicdanı kelimenin tam anlamıyla arkadaşlar ayaklandı. Şimdi İsrail, hatırlarsanız bunu ısrarla söylüyorum. Düne kadar öldürdüğü gazeteci, Filistin'de öldürdüğü gazeteci sayısı 113. İkisi İsrail vatandaşı, 111'i de Filistinli ve diğer bölge Arap ülkelerinin vatandaşı. Bunlar Avrupalı olmadıkları için Avrupalı medya kuruluşları hiç ilgilenmedi. Ancak Filistin'de öldürülen gazetecilere rağmen gazeteciler kendi imkanlarıyla, kendi medya kuruluşları da bazılarının bu olayları yayınlamadılar. Bu sefer gazeteciler tutup kendi Telegram hesaplarından bu bilgileri paylaştılar. Ve bu bir anda NATO'nun efektif güçleri olan Batı'nın, yani transatlantik'teki Avrupa ve Amerika'yı ayağa kaldırdı ama NATO Telegram'a diş geçiremedi. Bakın dünyanın en büyük Wagner kanalları da Telegram'da. Genel olarak bir dezenformasyon kampanyasını yürütmeye çalışan Batı hep Telegram duvarına tosladı. Sadece Wagner yanlısı benim bildiğim, benim takip etmeye çalıştığım 1000 civarında hesap var arkadaşlar. Ve birçok kişi bilgi kaynağı olarak Telegram'ı kullanıyor. Yani kendim için de söylüyorum, gazeteci olarak en güçlü kaynaklarımdan bir tanesi Telegram. Çünkü Rus yanlısı, Rus karşıtı, örneğin Rusya Savaşı, Ukrayna Savaşı söylüyorum. Rusların da kullandığı hesaplar var. Ukrayna politikalarını öven, Ukrayna karşıtı bilgi veren Ukrayna hesapları da var. Ve Telegram çok sayıda bu Wagner'in özellikle paylaştığı görüntülerle, Rus Telegram hesaplarını paylaştığı görüntülerde çok sayıda NATO üyesi askerlerin cesetlerini gördü. Bu NATO ile CIA'nin, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin zıplamasına yeterli bir sebep. Yani Telegram'ın sahibi Pavel Durov'u yakalaması ve onu susturması için yeterli bir sebepti. Şimdi Telegram neden Fransa'da tutuklandı Telegram'ın sahibi? Fransa'nın Afrika'da işlediği vahşetleri tamamını olmasa bile orada Telegram hesabını kullanan insanlar Fransız vahşetini Afrika'dan Telegram üzerinden dünyaya yayınladılar. Ve dünya Fransız ordusunun Afrika'da işlediği çirkin katliamları, suçları hepsini Telegram üzerinden öğrendi. Afrikalılar Fransız işgal güçlerine karşı her türlü protestolarını, direnişlerini ve eylemlerini Telegram üzerinde örgütlüyorlardı. Rus paralı askerleri olan Wagner gibi platformlar da Telegram'ı kullandılar. Telegram özellikle Afrika'da Fransa'nın askeri durumunun kötüleşmesinde çok önemli bir rol oynadı. Bunları paylaşmakla. Fransızların neden dahil olduğunu merak ederken bunu dikkate alalım. Yani bu uluslararası zulme, Pavel'in tutuklanmasına Fransızlar neden alet oldu? Afrika'da kalan bir hırsları olduğunu unutmayalım. Telegram'ın kurucusu özel jetten inerken Paris'teki Le Bourget Havalimanı'nda kaçırıldı demiştim size. Fransız TV1 televizyonuna göre dün akşam birden çok suçlamayla yargıç karşısına çıkarıldı ve sabaha karşı tutuklandı. Hem de çok yüz kızartıcı suçlar. Onlar işte dolandırıcı, kara para aklama gibi, işte uyuşturucu gibi suçlar ki hele hele uyuşturucu konusunda Ruslar onu doğduğuna pişman ederlerdi eğer öyle bir suçu veya bir teşebbüsü olsaydı. Çünkü Rusya uyuşturucu konusunda inanılmaz sert önlemler alan bir ülke. Taliban kadar serttir Rusya. Ve bu yüz kızartıcı, bu aşağılayıcı suçlarla Paris Mahkemesi Telegram sahibini tutukladı. 2011 yılında Rus hükümetinin kendisinden sosyal medya platformundaki hükümet karşıtı isimlerin hesaplarının kapatılmasını istemişti Durov'dan. Durov bu adımı atmadı. Atmadığı gibi yani fotoğrafı var o dönemlerden kalma, Putin'e orta parmak kaldırdığı iddia edilmişti. Ben başka bir yemekte başka bir konuyla da ilgili olabileceğini düşündüm. Ve bu fotoğraf medyaya sızdırıldı Batı medyası tarafından. Bu da Batı tarafından dediğim gibi kutsandı, haşa adeta bir peygamber gibi karşılandı. Başta da söylemiştim. Durov 2014 Ukrayna darbesinin ardından Ukrayna'daki renkli devrime katılan kullanıcılara kendi Telegram'ını sınırsız hizmete açtı. Zaten bütün dünya hizmete açıktı. Ve Rusya'nın bütün baskılarına rağmen bu hesapları kapatmadı.
Pavel aynı yıl Rusya'nın bilgi çağına ayak uydurmadığını iddia ederek Rusya'dan ayrıldı. Kısa bir süre sonra Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşlığı aldı. Rusya'ya geri dönmeyi planlamadığını belirtti. Durov, Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail'e kullanıcı bilgilerini vermeyi reddettikten sonra platformu terörist faaliyetler desteklemek ve pedofili amacıyla kullanmak suçuyla ve dolandırıcılık, uluslararası kara para aklama falan Fransa'da tutuklandı ve 20 yıl hapis cezasıyla yargılanacak. Savcının hazırladığı iddianameye göre. Durov daha önce Tucker Carlson'a verdiği röportajda son olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne geldiğinde yanında Telegram'dan bir mühendis getirdiğini ve gizli servislerin Durov'un arkasından bu mühendisi işe almaya çalıştığını söylemişti. Durov, Ukraynalıların 2014'te darbe yapmasına yardım ettiği gerekçesiyle Batı tarafından kucaklamış ama öbür taraftan da Durov'un elemanlarını işe almaya çalışma, daha doğrusu bizim gazetecilik tabiriyle onları casusluk faaliyeti için zorlamışlar. Durov 2010 yılında Rus FSB, yani Rus MIT'ini diyelim, Rus Uluslararası Ulusal İstihbarat Servisi FSB'nin de trollemişti. Onlara Telegram'ın şifre anahtarını göndermişti hesapta. O zamanlar Ruslar bunu yemişlerdi. Bunu öğrenen Batı istihbarat servisleri Durov'a çok daha özel bilgi göstermeye başladılar ve ayakta alkışlıyorlardı. Daha sonra Durov Apple üzerindeki mesajlaşma uygulamasında bunun bir aldatmaca olduğunu yazmış ve bu da patlatılmıştı. Dediğim gibi Medvedev o zaman Durov'a yani çok parmak sallamıştı ve suçlamalar yapmıştı ama diğer yandan da şu açıklama yapmıştı. Ben bizim kolluk kuvvetleriyle işbirliği yapıp yapmak istemediğini sordum. Bizimkiler, o da dedi ki ben prensip olarak hiçbir kolluk kuvvetiyle işbirliği yapmam Sayın Başkan. Ve bu her ülkede ciddi soruna yol açar, Telegram'a karşı güvenliği sarsar ve bizim yani bir Rus markasının dünyada dünya markası yaptık, güvenilmez kılar diyor ve bunun üzerine Medvedev de baskı yapmadığını söylüyor. Şimdi Durov'un bir hatası vardı. Latince ona ubi bene, ubi patria, yani neredeyse orası benim ülkem. Yani neresi iyiyse daha doğrusu. Evet, ubi bene. Neresi iyiyse orası benim vatanım dedi ve bir Musk veya Zuckerberg gibi bir hayat yaşamak istedi. Ancak o şunu unuttu. O bir Zuckerberg veya Elon Musk gibi bir Amerikalı değil, bir Rus vatandaşıydı ve özellikle bir Rus'tu yani. Pavel hiç Rusluğunu unutmadı ve bu konuda hiç laf söyletmiyordu. Durov nihayet bu yaptığı insanlık mücadelesinde Batı'ya hiçbir şekilde boyun eğmedi. Özellikle İsrail'in işlediği vahşeti hiçbir şekilde bu vahşeti dünyaya yayan hesapları engellemedi ve kısıtlamadı da. Ve Fransa'nın Afrika'da yenilmesinin dünyaya yayılması, Fransız ordusunun Afrika'daki vahşetlerini dünya tarafından bilinmesini sağlayan bir sistemin sahibiydi Durov. Ve arkadaşlar Durov insanlara özgürlük alanını sunarken özgürlüğünden oldu. Bunun sebebi de tekrar ve son kez söylüyorum. Durov uluslararası Siyonist sistemin planlarını bozdu. Siyonistlerin tekerine taş koydu ve şimdi Siyonistler biliyorsunuz çok açık ve net Amerika Birleşik Devletleri'nin dışında Avrupa'da da Almanya tam bir Siyonist devlettir. Yani İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin uydu devletidir. Ve oradaki Almanya'daki sistemi belirleyen İsrailli Siyonistlerdir. Ve Fransa'da özellikle Jacques Chirac'tan sonra daha doğrusu bu aşırı sağcı De Gaulle'den sonra Fransa tamamen bir Siyonist ülke haline dönüştü. Ve Fransa'da Almanya gibi Siyonistlerin kontrolünde bir ülke. Yani Fransız polisi, daha doğrusu Fransız İstihbarat Servisi onu yakaladı. Fransız polisi görüntüde mahkemeye çıkardı. Fransız adliyesi onu tutukladı. Ama siz bu Fransız ve Alman'ı kazıyınca direkt ona Siyonist polisi, Siyonist istihbaratı, Siyonist mahkemesi olarak okuyabilirsiniz. Dünyada Siyonizm böyle güçlü. Bizlere düşen, özgürlükçü olan bireylere dini, imanı, inancı, ideolojisi ne olursa olsun hepimizin uluslararası bugünkü vahşi sistemin ağ babası olan Siyonizme ve Siyonistlere karşı çıkmamız gerekiyor. Katıldığım televizyon programlarında da söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi bir an önce Siyonizmin nefret suçu ve Siyonistliğin de terörist faaliyet olduğunu belirten bir yasayı meclisten çıkarması lazım. PKK, FETÖ ve DAEŞ gibi bir terör örgütleri gibi terör kapsamına alması gerekiyor. Yoksa Siyonizm Türkiye'de de özellikle kripto FETÖ'cüler üzerinde bizim devletimize çok ciddi manada ve hızlı bir şekilde yerleşiyorlar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kusura bakmayın, ışıklar, elektrikler kesik, bilgisayarın yansıttığı ışıkla bu videoyu çektim size. Görüşmek üzere, hoşça kalın.